Teşekkür ederim tekrar Arda Bey. Şimdi öncelikle yapılan konuşmalarda aklıma gelen bir iki hususun altını çizmek istiyorum. Öncelikle belgelendirme. Şimdi sektör temsilcilerimizden, metal sektörü ağırlıklı olmak üzere bazen şunu duyuyoruz. Yeşil ürün sertifikası aldığını söyleyen firmalarımız var. Yani yeşil alüminyum, yeşil döküm gibi. Değerli Hazirun, böyle bir sertifika maalesef yok. Bunu verdiğini iddia eden firmalar olabiliyormuş fakat böyle bir sertifika yok. Çünkü bir ürünün, bir hizmetin sertifikalandırılması için belirli bir standardın olması gerekir. O standarda uygun ise bunun belgelendirilmesine de sertifikasyon işlemi diyoruz. Şu anda belli olmayan bir metodoloji için herhangi bir kurum ya da kuruluş bir belge veremez. Yeşil ürün sertifikası diye bir şey henüz tanımlanmış değil. Ticaret kaymalarından bahsedildi uzun uzun, onu not almıştım ama geçiyorum. Şimdi bizim yapmış olduğumuz çalışmada tabii sektörü en yakından ilgilendiren ve üzerinde çalışmasını tamamlamış olduğumuz sektör çelik sektörü. Bununla ilgili hem uluslararası fon kaynaklarından hem de bakanlığımızın ve diğer kamu kurum kuruluşlarımızın vermiş olduğu desteklerden de faydalanabilmesi için bir çalışmayı liste olarak gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte hamle ve benzeri programlarımızla da bunlarla ilgili olarak çağrıda bulunacağız. Öne çıkan başlıklardan birkaç örnek vereceğim. Ham madde temininden ham madde seçim süreçlerine kadar tüm proses. Yani sadece bir ham maddenin var olup olmaması değil, bunu nereden alıyoruz? Aldığımız ülkede hesaplama metodolojisi var mı? ETS'ye tabi midir? Ya da karbon ayak iziyle ilgili herhangi bir hesabı var mı? Çünkü olmaması durumunda maalesef worst case durumuna düşülecek. Avrupa Birliği'nin belirlemiş olduğu en kötü %10 şimdilik ama belki değişecek kritere tabi tutulacak. Proses dijitalleşmesi, atık minimizasyonu, ısı geri kazanımı, alternatif ham madde, enerji verimliliği, enerji emisyonlarının minimizasyonu, hidrojen kullanımı ki hidrojen önümüzdeki süreç için bütün sektörlerimizde çok ciddi bir kaynak olacak. Şu anda eldesinde herhangi bir sorunumuz yok. Sadece feasible olarak elde edip kullanma yolunda ciddi çalışmalar var. Pelet hazırlama ve kullanma sürecinin iyileştirilmesi, baca ve filtre tozları, brülörler, sıcak şarj, cüruflar ve DRI. Tabii en büyük aslında bütün sorunları çözecek olan fakat büyük büyük yatırımlar ve büyük alanlar gerektiren karbon yakalama teknolojileri. Yapılması gerekenler tabii sadece bunlarla sınırlı değil. Çalışılacak daha birçok konu var. Çünkü bu bugünün konusu değil sadece, önümüzdeki 50 yılın konusundan bahsediyoruz. Biz şu anda hiç bütün sektörlerimizde başta çelik olmak üzere 4 yıl önce konuştuğumuz konuları konuşmuyoruz. Konularımız çok değişti artık.
Ve 2 yıl sonra ne konuşacağımızı şu anda kestiremiyoruz. Ve 50 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Tabii biz çelikle ilgili kısmı çalışırken döküm sektörüne de girdiler yaptık. Burada da yine başlıklar olarak ısı, enerji, sarf maddelerinin minimize edilmesi, eklemeli imalat yönteminin kullanılmaya başlanması, daha da yaygınlaştırılması daha doğrusu, zaten kullanılanlar var. Döküm kumları geçmiş dönemde çok büyük sorun yaşandığı biliyorsunuz ve bundan sonrasında döküm kumlarıyla ilgili, cüruflarla ilgili zaten yaptırımlar da gelecek. Yani kumları bir şekilde geri dönüştürmek zorunda kalacağız. Biz dönüştürüp de kendimiz kullanamıyorsa farklı bir sektörde bunun girdi olarak kullanılmasını biz simbiyoz oluşturmak zorunda kalacağız. Proses optimizasyonundan bahsettik. Ciddi şekilde süre ayırmamız gereken bir husustan bahsediyoruz. Yine karbon yakalama, ferro alyajlar, pik demiri temini ve yine sektörümüzde DRI ve HBI benzeri ürünlerin kullanımının artırılması. Tabii bunlarla ilgili olarak da bakanlığımız Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü bünyesinde yürütülen yeşil dönüşüme ait birçok proje başlığı var. Tabii bunlarla ilgili olarak önce şunu söyleyeyim. Sıralayacak olduğum teşviklerin hiçbirisinde şöyle bir husus yok. Biz böyle bir kapasite artışına gideceğiz ya da böyle bir tesis kuracağız şeklindeki bir teşvik değil. Mevcut tesisimizde hesaplanmış olan, doğrulanmış olan şu kadarlık bir emisyon salımımız var ve biz bu yatırımı gerçekleştirdiğimizde ton başına ya da toplamda, totalde şu şekildeki bir emisyon kazanımı sağlayacağız şeklindeki bir dosya ile başvurulmasını istiyoruz. Mevcut teşviklerin haricinde Dünya Bankası ile çalışmış olduğumuz ve Sayın Bakanımızın da yakın bir zamanda duyurusunu gerçekleştirmiş olduğu 450 milyon dolarlık bir kredi bütçemiz var. Bunun belirli bir kısmı KOSGEB üzerinden ki sektörümüzün birçoğunu çok yakından ilgilendirecek, bir kısmı da TÜBİTAK üzerinden sektörümüze kredi olarak yine belirttiğim şartlar doğrultusunda enerji verimliliği ve yeşil dönüşüme destek olarak kredilendirmesi sağlanmış olacak. Yine yakın bir zamanda Yeşil Dönüşüm Destek Programı çağrısına çıkılacak. Burada dosya beklenmesinden daha ziyade bizim hazırlamış olduğumuz yol haritalarında az önce de bahsetmiş olduğum konu başlıkları ve alt detayları kısmında çağrılara çıkılacak. Yani herhangi bir sektördeki firmamıza şu alanda yapacak olduğun yeşil dönüşümle ilgili bir proje getirirsen yapılacak olan projenin belirli bir yüzdesi kadar ya da sayılan unsurlar kadar bir desteğin, bir teşviğin verileceği yönünde bir çağrıya çıkılacak. Ve yine sektörümüzü yakından ilgilendiren KOSGEB bünyesinde de enerji verimliliği ve yeşil dönüşüm başlığı altında iki farklı destek programı da şu anda devam ediyor. Tüm bu saymış olduğum hususları Dünya Bankası projesi hariç henüz deklarasyon yapılmış değil. Çalışma bir ay kadar daha sürecek. Yatırımadestek.gov.tr web adresimizde tüm yatırım süreçlerinin ve size uygun olan yatırımı da nasıl, ne şekilde yürüteceğinizle ilgili bilgilendirmenin olduğu bir web sitemiz var. Tüm firmalarımız bu web sitemizden Hangi firma, hangi şehirde, hangi ürün için ne tür destek alabilir kısmını inceleyebilirler. Bunun yanında 14064'ten bahsediyoruz. 14064-2 iyileştirme projeleriyle ilgili bir standart var. Bunun da incelenmesi çok çok önemli. Bundan sonraki süreçte iyileştirme projeleriyle ilgili finans kaynağını da sonrasında getiren bir standarttan bahsediyoruz. Sektörümüzün de bunu yakından takip etmesini ve gerekirse bizlere ya da Türk Standart Enstitümüze de danışmasını özellikle isteriz. Süremiz çok daraldı. Ben şimdilik burada kesiyorum.
Teşekkürler. Sağ